Vlog. Selamlar arkadaşlar. Bugün Sümeyye ile Suuçtu Tabiat Parkı'ndayız. Şelaleye geldik. Çevreye bakın, harika. Aşırı güzel. Güzel. O şelaleye bak. Yolun harikalığına bakın. Çok güzel. Cennete geldim. Bakın aşırı güzel. Gidebiliyoruz değil mi dibine? Bak onlar gitmiş. Teşekkür ederim beni getirdiğin için.
Ne demek?
Sümeyye'den fotoğrafçılık dersleri. Şekilli şukulu şeyler hiç bilmiyorum böyle. Daha gidelim. Oraya kadar. Ne bastım? Gel. Tutayım.
İnerken.
Tutayım mı?
Hayır hayır.
Helal be.
İnerken nasıl ineceğiz?
<laughs> Bilmiyorum. İnerken düşünürüz.
Yüzüm yıkandı lan.
Gerçekten. Benim de. Dibindeyiz.
Arkadaşlar suyun kaldırma kuvveti.
Son bir kez daha göstereyim. Çok güzel.
Wow. Çok şekilli şuradan geçti arkadaşlar, şuradan. Ya, ben düşüyorum galiba ama. Bir saniye. Aa, ben de geçiyorum bakın. Wow. Kuşlar gidiyor.
Aa, ne yapıyor? Ters dönüyor hayvan. Niye öyle can çekişiyor gibi haller yapıyor? Aa, hayır, orada iki tane var. Üst üste. Baksana. Değil mi? Biri diğerinin üzerine binmiş.
İşte oğlum.
Aa, çok korkunç. Hayır, o onun üzerinden atmaya çalışıyor. <laughs> İnmiyor.
Öldürmeye mi çalışıyorlar?
Yapışmış. Helal. Tamam. Gerek yok. Bana gerek yok.
Ayrıldılar mı? Sevenler ayrıldı arkadaşlar.
Hey.
Sevenleri ayırdı.
Ben ayırmadım. Kendi bıraktı. Doğa fotoğrafçılığı. Belgesel. Diğeri nereye gitti?
Ay şuraları şişiyor, çok korkunç.
Yeni icatlar yapmaya çalışıyorum.
Eğileceğim mi?
Telefonu bak şöyle yan tutacağım. Hayır. Şuradan şöyle.
Böyle mi?
<laughs> O elin... <laughs> O diğer elini bırak. Sadece o elin kalsın. Heh.
Tamam.
Şimdi
Oradan nasıl çevireceğim geri?
böyle.
Tamam. Bir daha deneyeyim. Aşağıdan mı başlayayım? Oldu mu şimdi? Şuraya bakın, harika. Aşağıya yürüyelim. Yeni bir şelaleye geldik. Yürüyüş yolunda. Şu yollar aşırı güzel, yemyeşil. Selamlar. Bugün yanımda Sena var. <laughs>
Utanıyor seni.
Bursa turu yapıyoruz. Yeşil'e geldik. Şimdi de Türk İslam Eserleri Müzesi'ne gireceğiz.
Evet.
Buraya ilk defa gireceğiz. Hep önünden geçtik falan filan, girmemişiz.
Hı hı.
Bugün gireceğiz. Müze kartı geçerli. Şimdi giriyoruz heyecanlı. Güzelmiş içerisi. Girişi tatlış.
Muradiye'ye benziyor.
Aa evet. Muradiye'ye benziyor. Şu ortam avlusu güzel bak. Uğurlu kılıçlar. Baksana. Ay güzelmiş. Tüfek. Dedenin tüfeği var mı?
Yok.
Benim var. Allah Allah.
Burada ipek şeyleri. İpek Böceği Pırpır diye bir tane hikaye okumuştum küçükken. Hala aklımda.
Efendim?
İpek Böceği Pırpır diye bir hikaye okumuştum. <laughs> Hala aklımda. O bir tane seriydi böyle. Hayvanlar Allah'ın isimlerini öğreniyordu. <laughs> O da ne öğreniyordu hatırlamıyorum hangi ismi ama kanka. Şey vardı. Su aygırı Hipos Allah'ın Rezzak isimlerini öğreniyor. <laughs> İlk okuduğum kitap, bitirdiğim bu. Çok iyi. Tıtı. Yani para.
Ben şu hoşmuş. Yeşil o.
Hangisi?
Yeşil.
Aa evet. Çanak. Kanka bak, yabancılarda hep böyle şey var. Kullanışsız ürünler var, tamam mı? <laughs> Arkeoloji müzesinde falan böyle şey biblolar falan.
Hı hı.
Bizde de hep çanak çömlek. Hep kültür aynen, çünkü yemek içmek ve hani mantıklı aslında, bizde kullanıyor adam yani, tamam güzel işlemiş ama eşya yapmış. Boş boşuna biblo yapmıyor.
Boşu boşuna da demesek onun da bir sanatsal bir değeri olduğunu inanıyorum.
<laughs> Tamam tabii ki yani şey olmasın. Oha şunlara bak, çok garip.
Bir sınıfta Karagöz Hacivat olmuş.
Ne?
Sema Karagöz oldu, ben Hacivat oldum.
<laughs> Niye?
Performans ödevi Bursalıların performans ödevi bu kadar oluyor yani.
Oha çok iyi. Bursa'ya atanan olursa performans ödevi olarak verilebilecek. Evet, şimdi rotamız neresi?
Tofaşlar Anadolu Arabaları Müzesi.
Oraya da bir senedir geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Bir türlü gidememiştik.
Hı.
Bugüne nasipmiş, bakalım.
Kaç? 850 metre diyor yürünür.
Yürünür.
Hı hı.
Tabii ki yürünür. 850 metre.
Tabii senin gibi dağ, taş, şelale gezen bir insana bunu demek.
Değil mi? Arada görüşürüz o zaman. Ay şuralar çok güzel, bakın. Kuzguncuk. <laughs> Evet, Anadolu Arabaları Müzesi'ne de geldik. Sena Hanım'ın rehberliğinde şimdi gezeceğiz. Evet, üçüncüye geliyorsun. O yüzden anlat bakalım.
Yok.
Ücretsiz mi?
Herhalde.
Ne? Basılıyor, niye basılmaz? Daha modern.
Ben ne zaman gezmeye başlıyoruz? Ehliyet aldın?
Ne? Ha.
Ne zaman gezmeye başlıyoruz?
Arabam olunca.
Oho!
Çıktık çıktık çıktık. Kanka cidden dedemin arabası <laughs> geçiyor. Bunları görmeme gerek yok.
Yani zaten muhtemelen.
Tadam. Ay şu ağacı çıkardı.
O yalnız anı ağacı.
<laughs> Çok güzel, tam çıkılmalık ağaç.
Şöyle çıkamazsın her şeyi.
Merhaba, bugün cumartesi günü Longoz Ormanları'na geldik trekking'e. Tata. <laughs> İlk defa trekking grubuyla geldik. Güzel geçiyor şu ana kadar. Bayağı da kalabalığız. Bu kadar insanın geleceğini düşünmemiştim. Yani hem buranın şeyi de farklı. Bitki çeşitliliği de farklı böyle. Ne diyeyim? Hey, merhaba. Ne haber? Ne haber? Kaçma, kaçma.
Selam. Bugün atın üzerinden merhaba. Bugün yine at kursuna geldik Sümeyye ile. Çınarlı yolda sürüyoruz. Çok güzel. Şimdi atları dereye götürüyoruz. Orada biraz işte yıkanacaklarmış, serinleyeceklermiş. Çok sıcak hava burada. Ve ortam ama aşırı güzel. Önde Sümeyye var. Ondan da hocamızla yine bir arkadaş var. Güzel binen bir kız var. Şu tarafta da göl var. Çok iyi. Ya ağaçlar da aşırı güzel ve çok büyük. Buradaki ağaçlar zaten şeymiş, bayağı yaşlıymış. Ben de şu an çok yavaş olduğumuz için eğeri bıraktım. Direkt kameraya tutuyordum. Neyse tutalım yine, ne olur ne olmaz. Baksanıza çok güzel.